Beşiktaş kendi sahasında Vodafone Park'ta Hatayspor'la bir bir berabere kaldı. Böylece üst üste dördüncü maçında siyah beyazlar kazanamadı. Bu açıdan bakıldığında kötü gidişat devam ediyor. Neden kazanamadıklarını konuşacağız. Enteresan bir istatistik size sunacağım. Geçen seneki Hatayspor, o meşhur yedi sıfırlık Hatayspor maçının istatistiğini sunacağım size ve bu maçla karşılaştıracağım. Aslında tam da o istatistik Beşiktaş'ın neden bu durumda olduğunu gösteren çok önemli bir ipucu bizim için. Yine her zaman olduğu gibi stat'tan fotoğraflar var, rakamlar var. Analiz videomuz başlıyor. Beşiktaş'ta teknik direktör Önder Karaveli geçen hafta alınan derbi mağlubiyeti sonrasında kadroda bazı değişikliklere gitti ve uzun bir aradan sonra tekrardan Larin on bire döndü. Güven Yalçın on bire döndü. dört bir üç bir bir şeklinde fotoğraf gelsin, hemen Beşiktaş sahaya çıktı. Güven'le Batshuayi neredeyse arka arkaya oynadılar. Josef tek ön libero gibiydi. Can, Ghezzal, Larin Beşiktaş'ın biraz daha ön hattında işte hücum gücünü oluşturan isimlerdi. Yani dört iki üç birden öte biraz daha Güven, Batshuayi arka arkaya oynadılar ki bu şekilde aslında başarılı olmuş bir ikiliydi. Uzun bir aradan sonra Önder Karaveli bu şekilde bu sistemle takımını sahaya sürdü. Hatayspor ligin zaten ofansif anlamda en güçlü takımlarından bir tanesi, çok açık bir futbol sergiledi. Özellikle önde çok fazla bastılar. Zaman zaman altı yedi tane oyuncuyla Beşiktaş'a ön alan baskısı yaptılar. Beşiktaş'ın topla çıkmasını engel olmaya çalıştılar. Ancak bu taktik özellikle maçın başında tutmadı Hatayspor adına. Çünkü siyah beyazlar altı dakikada tam dört tane pozisyon buldu ki bunların iki tanesi net pozisyon. Yani Beşiktaş maça çok hızlı ve iyi başlayan taraftı. Pozisyonlar buldu ve her zaman olduğu gibi değerlendiremedi. Ghezzal'ın o dakikalardaki etkili oyunu, Rıdvan'ın çok fazla bindirme yapması, Rosier'in bindirmeleri Hatayspor'un dengesini bozdu. Yani Hatayspor ben oyunu kilitlerim, orta sahada Josef ve Can'a baskı yaparak işi bitiririm diye düşünmüştü ama özellikle beklerin çıkmasıyla ileri Beşiktaş bir fark oluşturdu ve ilk yirmi yirmi beş dakika gerçekten de oyunu e, tamamıyla aldı. yirmi beşten sonra Beşiktaş'ın yavaş yavaş oyundan düşmeye başladığını gözlemledik. Özellikle Josef ve Can çok fazla yalnız kaldılar. Güven çok fazla geri gelmemeye başladı. Orta sahaya yardım etmemeye başladı. Bunun dışında e, Can'ın da tempoya uydurmakta, o maç temposunda Hatayspor'un hızına ayak uydurmakta e, zorlandığını gördük. Dolayısıyla yirmi beşinci dakikadan itibaren Hatayspor rahat bir şekilde, yani karşılama almadan, çok büyük bir zorluk yaşamadan gelmeye başladı ve bunun sonucunda pozisyonlar buldu. Zaten Beşiktaş iyi oynadığı dakikalarda Batshuayi ile golü bulmuştu. Kötü oynadığı dakikalarda verdi pozisyonları, gelmeye başladı Hatayspor ve sonucunda frikikten Lobjanidze, o da gerçekten muhteşem bir gol attı. Orada Emre'nin suçu var mı, Emre Bilgin'in suçu var mı yok mu? Onun da tabii ki ilk maçı, kariyerindeki ilk maç, dolayısıyla e, Hani eleştirirken de biraz insaflı eleştirmek lazım. Tecrübesizlik bence yaşadı. Çünkü dört kişilik bir baraj vardı. Üstelik tuttuğu köşe, yani dört kişilik barajın üstünden değil, gördüğü köşeden gol yedi ama çok muhteşem bir vuruş vardı. Yani birçok kaleci de onu kurtaramazdı. O yüzden de nasıl o golü yer diye çok da fazla ben açıkçası eleştirmem. Yenebilecek bir gol ve ilk yarı bir bir sona erdi. İlk yarıya baktığımızda oyun anlamında Beşiktaş'ın topa sahip olduğunu ama normal maçlara göre e, Hatayspor'un da oyunda pay sahibi olduğunu görüyoruz. yüzde elli beşe yüzde kırk beşlik bir topa sahip olma oranı var. Yani ikisinin arasında, iki takım arasındaki o topa sahip olma oranı yüzde on. Bu çok düşük. Normalde Beşiktaş altmış beşler yetmişler bile yapıyor biliyorsunuz. Bunun dışında on bir şut, sekizi isabetli, dört şut Hatay'da biri isabetli. Gol beklentisi bir otuz üç ki bir tane attı Beşiktaş. Hatay'ın sıfır on beş. Bu aslında çok da pozisyon vermediğini gösteriyor ki maç boyunca Emre'nin de böyle çok net yüzde yüz zaten kurtardığı pozisyon yok. Rakip ceza sahası on dörde sekiz. Burada en garip olan tabii ki bir otuz üç sıfır on beş. Yani neredeyse on katı gol beklentisi yüksek Beşiktaş'ın ve rakip ceza sahası buluşma neredeyse iki katı yüksek. Ama buna rağmen skor bir bir. Yani klasik Beşiktaş'ın sezon başından bu yana yaşadığı problem. Gelelim ikinci yarıya. Karla kaplı ağır bir zeminde oynandı. Kar yağışı etkili oldu maçta bence. Çünkü oyuncular gerçekten de çok fazla efor sergilediler ve fizik gücü Hatayspor'un gerçekten iyi olduğu için orada başa baş bir mücadele oldu. İki takımın da orta sahaları düştü ve hani derler ya top bir o kalede bir bu kalede, gerçekten de iki takım da böyle oyunu tam anlamıyla alamadı. Yani zaman zaman Hatay tehlikeli geldi, zaman zaman Beşiktaş tehlikeli geldi. Evet, maçın büyük kısmı Hatayspor'un sahasında oynandı ama genel olarak Beşiktaş istediği tempoyu, istediği baskıyı, yani sağlı sollu ataklarla o her zaman yaptığı baskıyı yapamadı. elli dokuzda tabii kaçan bir gol var. Batshuayi büyük bir ihtimalle yine jeneriklere girecek bir gol pozisyonu. Çünkü belki dokunmasa kaleci bile kurtarı, yani kurtaramayabilir. Öyle garip bir pozisyon. Kalenin içinden neredeyse bir metreden golü kaçırdı. Bu tip pozisyonlar takımın zaten psikolojik anlamda düşmesine de sebep oluyor. Rus ruleti gibi not almışım. İki kaleye top gitti geldi. Hatayspor hiç vazgeçmedi dört beş kişiyle gelmekten. Yani Hatayspor hiçbir zaman ileride bir kişi bırakayım, kapanayım oynamadı. Hep dört beş kişi gelmeye çalıştı. Pozisyonlarda buldu ama net karşı karşıya bulmadı. Bu açıdan bakıldığında e, Serdar'ın performansının, Vida'nın performansının, ikisinin performansının iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki dakikalar ilerledikçe Beşiktaş'ın da bireysel performansları ne kadar düştüğünü ve etkisiz olduğunu gördük. Özellikle Güven Yalçın yine Beşiktaş'taki en etkisiz maçlarından bir tanesini oynadı ki Güven'in böyle bir problemi var biliyorsunuz. Bazen çok etkili oluyor, bazen çok etkisiz oluyor. Bugün etkisiz günündeydi. Dolayısıyla e, geçen hafta Galatasaray maçında oyundan alınmak belki onu biraz Psikolojik anlamda etkilemiş gibiydi. İyi değildi Güven. Çok fazla orta sahaya gelemedi. Larin tam anlamıyla neden oynatılmadığını bir kez daha göster. Hayalet gibiydi. Hiçbir şey yapmadı Larin. Hiçbir pozisyon ya topu devamlı soldan aldı aldı oradan avuta çıktı. Beşiktaş'taki en kötü oyunlarından bir tanesi. Alex oyuna girdi. Yine hiçbir şey yapmadı. Alex girdiği zaman bir hareket getir diye bekliyor herkes. Alex'in de hiçbir etkisi yoktu. Dolayısıyla sezon başından bu yana olduğu gibi yine ön tarafın tamamıyla hiçbir iş yapmadığı bir maç izledik. Sadece ve sadece N'Koudou. Burada da tabii ki kadro planlamasına bir bakmak lazım. Çünkü bizim ligimizde bu tarz oyunlarda driplingi olan, adam eksiltebilen oyuncunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. N'Koudou girdikten sonra Beşiktaş oyun üstünlüğünü aldı. Sol taraftan çok yoğun bir şekilde yüklendi N'Koudou. Gerçekten de iyi hazırlanmış maça. Onun sakatlığı Beşiktaş açısından çok büyük problem ama hep sakatlanıyor biliyorsunuz. Yani sürpriz bir sakatlık değil. Ama sezon başında kadro planlaması yaparken birkaç tane bu tarz oyuncunun olması lazım kadroda. Bu maçlarda bu tip rakiplere karşı driplingli oyuncu çok önemli. Beşiktaş'ta driplingli oyuncu sayısı yok denecek kadar az. Bir Rosier'in var, o da sağ bek driplingi. N'Koudou'nun var. Formda olsa belki Gökhan Töre vardı ama Gökhan Töre uzun süredir formsuz. Dolayısıyla sezon başında kadro mühendisliğinde de bu driplingi olan, hızı olan bir hücum oyuncusunda ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Yani sağ kanat içinde Ghezzal'a yardım edebilecek, sol kanat içinde iyi bir hücumcusu olsaydı Beşiktaş'ın bu sene farklı bir senaryo belki izleyebilirdik. Maç Beşiktaş oyunu açamadı. Klasik ve bir bir sona erdi. Ghezzal maçın en değerli, en önemli oyuncusuydu. En çok puanı o aldı. Gelsin reyting listesi. Maçın en iyisiydi. Sadece bu reyting listesi göstermiyor hikaye. Aynı zamanda Opta'nın verileri de yine Ghezzal'ın en iyi performans sergilediğini gösteriyor. İşte en çok ikili mücadele kazanan, işte en fazla kilit pas atan vesaire asist yapan en iyi oyunlarından bir tanesini sergiledi. Beşiktaş'ın zaten şu anda en değerli ve en çok isteyen oyuncusu Ghezzal. Can Bozdoğan takımın en olumlu anlamda bir şey katamayan oyuncusuydu. İşte on iki tane top kaybı yaptı. Bunun dışında işte iki tane şutu var. Onların ikisi de isabetsiz. Dolayısıyla Can beklenen katkıyı sağlayamadı ve filmin sonunda Beşiktaş yine kazanamadı. İkinci yarı istatistiklerine baktığımızda elli dokuza kırk bir. Yine çok da böyle bir hani Beşiktaş bir tık daha özellikle N'Koudou girdikten sonra oyunu almayı başardı. yirmi iki şut, on iki isabet, on tane şut, üç isabet. Yani bir tarafta on iki tane isabetli şut çeken bir takım var, bir tarafta üç tane var ama skor bir bir. Rakip ceza sahası yirmi beşe on sekiz Beşiktaş üstün ve daha da önemlisi maçın aslında özeti gibi bir şey. Gol beklentisi iki nokta on bir. Bunu daha önce de anlattık. Gol beklentisi demek bütün istatistikleri, işte korneri, driplingi, şutu, onu bunu hepsini bir şekilde bir karıştırıyorlar ortada ve o takımın o maçta atabileceği gol e, oranını belirliyorlar. iki on bir ne demek? Beşiktaş ikiden fazla gol atar demek. Yani iki atar zaten ama üçü de atabilir demek. Beşiktaş bir tane gol atabildi. Dolayısıyla o her zaman gibi gol beklentisi yukarıda. Ancak skor aşağıda. Şimdi gelelim geçen seneye. Geçen sene biliyorsunuz Hatayspor maçı kırılma maçıydı. Beşiktaş çok büyük bir racon kesmişti Sergen Yalçın. Cumartesi göreceğiz ne olacağını demişti Ömer Erdoğan'a. Dolayısıyla o maç çok önemliydi Beşiktaş açısından ve yedi tane birden atmıştı. Üstelik hatırlıyorsanız onuncu dakikada dört sıfır falan olmuştu. Burada da aslında altı dakikada dört tane pozisyon yakaladığını Beşiktaş'ın belirtelim. Yani Hatayspor'un oyunu aslında Beşiktaş'ın istediği, sevdiği bir oyun. Çok açık bir takım. Hiç kapanmayan bir takım ve önde beş altı kişiyle basan birebir yakalanabilen bir takım. Geçen sene ne olmuş biliyor musunuz? Beşiktaş on yedi tane şut çekmiş geçen sene. on üç isabeti var. Bu sene yirmi iki tane şut çekmiş, on iki tane isabeti var. Yani bu sene on iki tane şut çekip bir tane gol atabiliyor. on iki tane isabetli şut çekip bir tane gol atabiliyor. Geçen sene on üç tane çekip yedi tane atmış. Yani onun dışında oyun işte rakip ceza sahası oyuna hakimiyet o zaman altmış bir otuz dokuz. Yani çok büyük rakamlarda fark yok ama öyle bir fark var ki bu bitiricilik hikayesinde gerçekten de korkunç. Burada da altı dakikada dört pozisyonu iki tanesini atsa maç iki sıfır olacak. E bir de biliyorsunuz penaltı pozisyonu var vesaire var, o var bu var. Yani sonuç itibariyle Beşiktaş bu sezonu özetlemek gerekirse bundan sonraki haftalarda analiz videolarında hep bahsedeceğiz gibi gözüküyor. Beşiktaş'ın bu sezonunu ben geçen sene biliyorsunuz mucize şampiyonluk diye bir video yapmıştım ve öyle özetlemiştim. Bu sene de bitiremeyen Beşiktaş şeklinde özetleyebiliriz. Beşiktaş'ın forvetleri, Beşiktaş'ın gol ümitleri topu içeri atamıyor. İçeri atamadığın zaman ister iyi oyna, ister kötü oyna, ister ortalama bir on üzerinden beşlik altılık oyna, hiçbir şey fark etmiyor. İyi de oynasan, kötü de oynasan, yirmi iki tane de şut çeksen kaleye, yirmi iki şut ne demek? Şu demek, dört dakikada bir neredeyse Beşiktaş kaleye şut çekiyor demek. E sen yirmi iki tane şuttan bir tane atabiliyorsan bu işin işten çıkamazsın. Larin tamamıyla artık oyun kontrolünü kaybetmiş vaziyetteydi. Maçta çok kötüydü. Güven etkisiz. Batshuayi atamıyor. Bir tane gol attı ama inanılmaz şeyler yine kaçırdı. Ya Alex'in hiçbir katkısı yok. E Can Bozdoğan skorer bir orta saha değil. Josef hiç değil skorer bir orta saha. Bir tek Ghezzal'ın ayağına bakıyor bütün takım. E bir kişi üzerinden de zaten takımlarla rakipler de ona önlem alıyor. Onu kapatıyor. Açısını her zaman kapatıyor. Yani Ghezzal yaklaştığı zaman izleyin maçları. Stoperler dışında orta sahadan da onu kapatmaya geliyorlar üç dört kişi. Çünkü yapacağı şey belli. Yani ya kesecek, orta yapacak. Orada onun o sihiri yapmasını bekliyor bütün Beşiktaş takımı. E bu da çok önlem alınabilir bir nokta. Geçen sene böyle değildi. Geçen sene Aboubakar ayrı bir sihirbazdı. İşte Atiba sekiz oynuyordu. Yaşlı değildi. Fizik performansı böyle değildi. Atiba goller atıyordu. N'Koudou zaman zaman Sergen Yalçın'ın da iyi maçları vardı. yedi sekiz tane golü vardı. Yani Larin'in on dokuz golü vardı. Bir sürü silah vardı Beşiktaş'ın. Bu sene sadece Ghezzal var. E sen büyük takımsan tek bir tane silahla şampiyon olma şansın yok. Dolayısıyla baktığınız zaman diğer rakiplere, işte şampiyonluğa giden takıma baktığınız zaman, Trabzonspor'a baktığınız zaman ön alandaki oyuncuların kırk beş elli tane golü var. Beşiktaş'a baktığınız zaman on dört on beş. E sen dört katı azaltıyorsan zaten şampiyon olamazsın. Zaten başarılı olamazsın. Elbette Önder Karaveli'nin tercihleri konuşulur, eleştirilir. Elbette Beşiktaş'ın transfer tercihleri, kadro mühendisliği sezon başı bunların hepsi eleştirilir ama sonuç itibariyle forvet attı, hücum attı, gol atamayan bir takımla karşı karşıyayız ve bu da sezonun devamında büyük bir ihtimalle sürecek gibi gözüküyor. Bütün fark aslında Beşiktaş'ın gol atamayışı ve gol atabilecek oyuncuların kadroda olmayışı. Larin o sistemde atabiliyordu, bu şekilde atamıyor. Diğer oyuncular aynı performansı. Alex çok büyük beklenti vardı, olmuyor. O yüzden de geçen sene Sergen Yalçın demişti cumartesi göreceğiz ne olacağını diye. Açık konuşayım, ben de işte cumartesi bu maçın ya beraberlik olma ihtimali çok yüksek görüyordum mesela. Çünkü Beşiktaş'ın oyunu bu şekilde. Bir tane atar, hani atabilirse ikiye atar, bir tane yer. İşte çok böyle maç izledik. Kaçır, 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 kaçır. Bir tane at sonra ye. Böyle çok maçı var Beşiktaş'ın. O yüzden de bu bir klasik oldu artık Beşiktaş'ta bu sezon ve bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Çok da sorular da geliyor, yorumlar da geliyor. Analiz videosu yapma diyenler de var. Hep aynı şeyleri anlatıyorsun bu sezon. Gerçekten de öyle. Yani Beşiktaş'ın bu sezonki çizdiği senaryo bu. Ben olsam açık konuşayım, daha önce de söyledim. Kaybedilmiş bir sezonda Serdar'ı her maç oynatırım. Emirhan'ı her maç oynatırım. İşte bir şekilde o gençleri, mesela Demir Ege'yi herkes çok merak ediyor. Çok acayip, çok teknik bir altı numara, sekiz numara gibi bir oyuncu. Onu oynatırım. Başka bir Emirhan daha var. Onu oynatırım. Yani bunlardan bir şekilde faydalanıp gelecek sezonun yatırımını yaparım. Çünkü bu hücum hattıyla Beşiktaş'ın başarılı olma ihtimali yok diye düşünüyorum. Hiç olmazsa onlar oynarsa hem bizler için konuşacak bir konu hem taraftar için heyecanlanacak bir konu olur sahada diye düşünüyorum. Analiz videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Futbol hikayelerini izlemeyi unutmayın. Sokrates'in hayatını yaptım. İnanılmaz bir hayat. Ülkesindeki bütün rejimi falan yönetimi değiştirmiş. Çok acayip bir video oldu. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.